Bu olayda adam resmen ölüydü, resmi kayıtlara göre. Bir adam evinde ölü bulundu. Doktor raporu netti. Ölüm saati 18.40. Cenaze işlemleri başlatıldı, dosya kapandı sanıldı. Ama aynı gece 22.15'te bir güvenlik kamerası açıldı. Kamerada aynı adam yürüyordu. Sakin, normal, yüzü net. Marketin önünden geçti. Kameraya baktı, içeri girdi. Saat, tarih, kayıt numarası hepsi netti. Polis kayıt eski dedi ama kamera sistemi o gün kurulmuştu. Daha eski kayıt yoktu. Market fişleri incelendi. O saatlerde alışveriş yapılmıştı. Kart numarası adama aitti. Otopsi tekrar açıldı. Ölüm saati değişmedi. Yani resmi olarak adam öldükten 3,5 saat sonra kamerada yürüyordu. Dosyanın son cümlesi şuydu: Görüntü gerçektir ancak kişi ölüdür. Sence kamerada kim vardı?